Three, two, one.
Yeni bir New State videosundan herkese merhaba dostlar. Bugün karşınızda rank nasıl kasılır, Fatih nasıl olunur, bununla alakalı ipuçları vereceğim arkadaşlar. Bununla ilgili taktikler vereceğiz. Bilmeyen arkadaşlar için, bilen arkadaşlar için de belki bilmediği bir şeyi öğrenebileceği bir video olacak arkadaşlar. Mükemmel bir içerik hazırladım sizler için. Ee, konumuza geçmeden önce tabii ki hatırlatmamız gereken şeyler var. Videoyu izleyen arkadaşlar eğer ki videoya like atar, yorum atar ve en güzeli ise kanala abone olursa çok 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 makbule geçer arkadaşlar. Büyümemiz için gerçekten çok önemli. Bunu tekrar tekrar hatırlatmak belki can sıkıcı, belki sıkılıyorsunuz ama bunu yapmak zorundayım. Söylemeyince abone de gelmiyor, like de gelmiyor arkadaşlar. Neyse, bunu inceden bir çıtırından hatırlatmış olduk. Şimdi konumuza geçelim. Arkadaşlar sezona tıklıyoruz. Burada hemen bronz, gümüş, altın, platin, elmas, mücadeleci, usta ve fatih liglerimiz var arkadaşlar. Burada göstermek istediğim şey, şimdi şeyin üstüne bir gelelim. Ustanın arkadaşlar dört bin puan olduğunuzda ilk beş yüz kişi içerisine girir, girerseniz Fatih oluyorsunuz arkadaşlar. Ve Fatih ödülleri ise Fatih rozeti, Fatih ünvanı, Fatih profil çerçevesi ve A R ve D M R jetonu. Bu jeton ne işe yarıyor diye soracak olursanız arkadaşlar, bu gerçekten çok önemli. Bunu bilmeyen çok arkadaş var. Mesela diyelim ki yükseltilebilir bir silah çıkarttınız sandıktan arkadaşlar. Bu jeton işte tam olarak bakın yükseltmeye geliyoruz, silahları seçiyoruz. Burada yükseltilebilir bir silah benim elimde yok. Bakın üstüne tıkladığımız zaman bir iki seviye yükseltmemi hemen sağ altta görüyorsunuz jetonun ne işe yaradığını. Silah yükseltmek için kullanılan bir jeton arkadaşlar. A R, A R silahlar için, D M R, K N T, işte S L R, S K S, mini tarzı silahlar için, e, yükseltme işine yarayan bir jeton arkadaşlar. Yani oyunu oynayarak, Fatih'e kasarak, Fatih rankına yükselerek yükseltilebilir silahınızı yükseltebiliyorsunuz arkadaşlar. Oyun size böyle bir, e, olanak sağlıyor. Bu da gerçekten çok güzel bir şey arkadaşlar. Şimdi ise oyun içine geçip, e, taktiklere ve ipuçlara oradan devam edelim. Şimdi arkadaşlar, e, rank kasmaya karar verdiğinizde öncelikle ne kasacağınızı kesinlikle belirlemeniz gerekiyor. Üçüncü şahıs mı, birinci şahıs mı, solo mu, squad mı? Eğer takımınız yoksa arkadaşlar ben birinci şahıs solo tekli kasmanızı öneririm. Yani hem hızlı hem de kolay bir şekilde kasabileceğinizi düşünüyorum arkadaşlar.
Eğer ben birinci şahıs oynayamam diyen arkadaşlar içinse üçüncü şahıs yine tekli solo rank kasmayı öneririm arkadaşlar. Tavsiye ederim. Şimdi nerede kasacağımıza da karar verdikten sonra ise arkadaşlar önemli olan e, oyun içinde ne, yap ne yapacağınız, ne yapacağınızı bilmeniz gerektiği. Bu tür konulara değineceğiz şimdi. Arkadaşlar öncelikle rank kasıyorum diyorsanız kesinlikle kalabalık bir bölgeye atlamayacaksınız arkadaşlar. Size uzak gidebileceğiniz en makul, en uygun bir yere gideceksiniz. Ben şu an e, okula atlıyorum mesela. Ama hani ben zaten Fatih oldum. Pek de umursamıyorum. Sıralama falan da kasmıyorum. Bu şekilde atladım. Ama siz kesinlikle rank kasarken arkadaşlar kalabalık bölgeye atlamıyorsunuz. Bunu kesinlikle e, dikkate alın. Ha, eğer kendinize güveniyorsanız, kendinize güveniyorsanız arkadaşlar ben o oradan çıkarım, atladığım yerden çıkarım sağ salim diyorsanız ona ben bir şey diyemem. Zaten o kadar iyi oynuyorsanız benden tavsiye almanız gerektirecek, bu videoyu izlemeniz gerektirecek bir şey de olduğunu zannetmiyorumdur. Rank kasarken arkadaşlar e, en önemli şeylerden biri bu üçüncü şahıs, birinci şahıs fark etmez. Kesinlikle hani bu rank, rank da fark etmez arkadaşlar. Rank kasıyor ol, olmanız, kasmıyor olmanız da hiçbir şey fark etmez. E, önemli olan e, drive-by atmayı öğrenmeniz lazım arkadaşlar. Bu gerçekten e, dışarıda açıktaki bir rakibe karşı araçtan size hareket eden bir araçtan rakibe, açıkta koşan, açık alanda bulunan bir rakibe drive atıp ona sıkmanız çok büyük bir avantaj sağlayacaktır arkadaşlar. Bunu kesinlikle unutmuyoruz. Yapmamamız gereken bir konu, bir diğer konu ise arkadaşlar, mesela üst katta bir rakip olduğunu düşün, rakip düşman olduğunu düşünelim arkadaşlar. Buraya kesinlikle e, rushlamamamız gerekiyor. Ama siz alacağınızı düşündüyseniz rakibinizi, pasif olduğunu, sizin kadar iyi olmadığını düşünüyorsanız arkadaşlar, kesinlikle ilk önce birkaç tane el bombası ve rakibe rushlarken de e, arkadaşlar e, flash bombasını kullanarak çıkın. O şekilde rushlayın. Aksi takdirde e, rakip sizi evin içinde pustuğu için çok kolay bir şekilde alabilecektir. Ama bu taktikle çıkarsanız rakip sizi alamaz arkadaşlar. Bu bu kadar net. Tavsiye edeceğim bir başka konuysa arkadaşlar, F P P solo'da birinci şahıs solo'da rank kasıyorsak arkadaşlar. Mesela rakibin şu önümüzdeki kayada olduğunu düşünelim. Burada rakiple çatışırken arkadaşlar rakibe eğer hasar verdiysek kesinlikle hemen hasarın üstüne, biz de hasar almış ol-, olsak bile arkadaşlar hemen kit basmaya değil de ilk önce bir el bombası kullanıp sonra hemen pozisyonumuzu değiştirmemiz lazım. Birinci şahıs olduğu için rakip sizin bu mesafede sesinizi kas-, sesinizi kasamayacağı için arkadaşlar siz pozisyonunuzu değiştirdiğinizde kitinizi bile dönmeden gelip rakibi buradan gafil avlayabilirsiniz arkadaşlar. Bu taktiği kesinlikle deneyin. Ama üçüncü şahısta kesinlikle yapmayın bunu. Açıkta rakip sizi kaya arkasında izleyip görebileceği için bu tamamen birinci şahıs için, e, kullanılacak bir taktiktir arkadaşlar. Benim zaten tavsiyem birinci şahıs soloda takım olmayan arkadaşların birinci şahıs soloda rank kasmasıdır. Ama siz ben birinci şahıs oynayamam, beceremiyorum diyorsanız arkadaşlar, yani üçüncü şahıs soloda da bu yap-, vermiş olduğum taktiklerin çoğuyla Fatih olacağınıza eminim arkadaşlar. Başka söyleyebileceğim bir şey ise arkadaşlar, yani neler söyleyebilirim diye, başka ne söyleyebilirim diye şöyle düşünüyorum. Ee, uçaktan atlarken arkadaşlar, e, uçağın geçtiği güzergaha rotasyonu işaretleyerek arkadaşlar, uçağın rotasını işaretleyerek, e, kendi rotasyonunuzda uçağın geçmiş olduğu rotaya göre belirlemeniz gerekiyor arkadaşlar. Bu da çok önemlidir. Ne kadar uzak bölgeden, e, safe içine rotasyon atarsanız daha az adamla karşılaşır, daha çok puan kazanabilirsiniz, daha çok hayatta kalabilirsiniz arkadaşlar. Bu rotasyonu da arkadaşlar genellikle, e, alanın ve uçağın geçtiği rotasyon, e, güzergaha göre değişiyor tabii ki. Benim burada şu an ne söylesem boş. E, sizler, e, uçağın güzergahına göre rotasyonunuzu da ona göre belirlemeniz gerekiyor arkadaşlar. Söylemek istediklerim, söyleyebileceklerim bunlar da arkadaşlar. E, İlla ki atladığım şeyler, konular olmuştur. Bahsetmediğim şeyler olmuştur arkadaşlar. Eğer siz bu videoyu yeterli bulmadıysanız, bu bilgileri yeterli bulmadıysanız arkadaşlar yorumlar kısmında bunu bana belirtin. Daha detaylı bir anlatım, daha güzel bir anlatımla, e, yeni bir video çekebilirim sizler için. Ama bu vermiş olduğum taktik ve plana, plan doğrultusunda arkadaşlar Fatih olmama gibi bir ihtimal yok kesinlikle. Solo'da zaten, e, her maç dört beş tane bot gönderiyor oyun size. dört beş bot vurduktan sonra benim vermiş olduğum taktiklerle dört beş tane adam vursanız arkadaşlar oyun sonunu görüp kesinlikle Fatih olursunuz. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bana ve kanalıma destekte bulunmak için lütfen videoya like atıp kanala abone olur, olursanız çok sevinirim.